Merhaba, 10 Marifet videolarına hoş geldiniz. Ben Aylin, sevgili Tuğçe ile beraberiz. Juju Tasarım markasıyla tanıyoruz kendisini ve çok güzel keçe iğneleme işlerini biliyoruz. Bugün bize keçe iğneleme ile örneğin böyle güzel bir panonun nasıl yapıldığına dair bilgiler verecek. Önce malzemeleri görelim.
Önce bir fırçamız var. Bu keçe iğnelemede kullanılıyor. Siz kumaşı üstüne koyduğunuz zaman iğnenin kırılmaması ve yün keçenin tamamen kumaşa oturması için. Bunun aynı zamanda sünger olanları var. Bu keçe iğnesi, bunun kenarlarında küçük çentikler var. Dediğim gibi yünü tam olarak kumaşa tutturabilmek için.
Tamam.
Bir de bunun böyle makinesi var. Genelde böyle satılıyor Türkiye'de. Bu şekilde kapanıyor.
Aynı iğnelerden içinde birkaç tane var.
Aynen. Aynı iğnelerden 7 tane var toplamda.
7 tane.
Bu daha büyük alanlarda çalışabilmemiz için daha kolay.
Zamandan kazanıyoruz.
Aynen. Burada çeşitli kalıplar var. İşte en son bittiğinde ben kasnağa geliyorum. Bu şekilde kasnaklar var.
Kasnak çok hoş oluyor, evet.
Farklı türlerde. Ben kasnakları genelde boyuyorum, renklendiriyorum.
Süper.
Ve benim yaptığım kalıplar dediğim gibi. İlk başta çok kolay bir teknikle başlayacağım.
Harika.
Bunun için farklı kumaşlar kullanabilirsiniz. Ben bu renkli normal bir kumaştan seçtim. Bu bildiğimiz fabrikasyon keçe.
Tamam.
Bu normal yine beyaz pamuklu bir kumaş. Bunu da kendim yaptım. Bu biraz kalın bir şey oldu. Ama bunu da farklı şekilde çanta gibi ürünler olarak tasarlayıp üzerine iğneleyebilirsiniz.
Tabii bu da yine yün keçeden oluşturulmuş bir tabaka.
Aynı şekilde.
Şimdi o zaman ilk önce bunu basit bir çiçeğe dönüştüreceğiz.
İlk başta en basit tekniği çiçeğe döndüreceğiz.
Tamam.
Zaten kalıbımı kestim kendim, ayarladım. İstediğiniz renklerde, boyutlarda yapabilirsiniz. Yünü alıyoruz önce. Tam ortasına koyuyorum. Çünkü ben çiçeği sabitleyebilmek için bunu kullanacağım. Yani bu tohum kısmı olacak bir nevi, polen kısmı. Bu şekilde iğnelemeye başlıyorum. İğneyi düz olarak tutmanız gerekiyor. Eğer herhangi bir şekilde yamuk tutarsanız iğne kırılabilir. Ben birkaç kere kırdım.
Siz de kıracaksınız.
Kendinizi de yaralamamak.
Hazır olun.
<laughs> Evet, ilk başlarda kırıyorsunuz. Gidip bir paket yedek alıyorsunuz.
<laughs>
Hatta alırken yedekleri birlikte almakta yarar var.
Bence de.
Aynen. Dediğim gibi bu şekilde iğneliyorsunuz. Zaten iğnelerken yünler arkadan bu şekilde çıkıyor.
Çok güzel.
Çok hızlı bir şekilde çekilmediği zaman yolunmaz, bozulmaz yani.
Tabii.
Bu böyle. Bunu iyice oturttuğunuz zaman şu şekilde küçük toplara dönüşüyor. Çiçekler burada hazır.
Çok güzel. Bu hem kolay hem de kullanışlı bir şey.
Çok pratik. Bunu birçok yerde uygulayabilirsiniz. Şallar, eldivenler, çoraplar. Örneğin ben burada minik bir çorap yaptım.
Ne kadar güzel.
Şöyle kalpli, şirin bir şey oldu.
<laughs>
İkinci teknik de basit.
Keçemizi aldık.
Zaten burada kasnağın ölçüsünü ben çiziyorum.
Boyutunu da çizmişsin. Tamam.
Bunları çeşitli kurabiye kalıplarından, oyun hamurlarının kalıplarından kullanabilirsiniz. Ben bunları kendim yaptım. Çocuğum yok, kurabiye de yapmıyorum şu anda.
<laughs>
Bu işte yine bir malzeme. Bu şekilde koyuyoruz. Buradan bir parça yün çekiyorum. Bunları makasla da kesebilirsiniz. Daha düzgün olur. Artık ne kadar kalınlıkta olmasını istiyorsanız ona göre kendiniz ayarlayacaksınız.
İçine dolduracağız.
Ama içine dolduruyorum. Aynen. Ben ilk başta kenarlarından başlıyorum. Çünkü kenarlarını oturtmak daha önemli oluyor.
Ha.
Yine dik bir şekilde iğneyi hiç yamultmadan ortasında güzel iğneliyorum.
Bunu ne kadar çok iğnelerseniz o kadar batacak.
O kadar iyi değil mi?
Aynen. Daha düz bir zemin oluşturacak şu şekilde. Zaten en son keçe işleminde ılık bir ütüyle üzerinden geçmeniz gerekiyor. Ama biraz sonra göstereceğim teknikle yaptığınızda bu tarz ürünlerde üzerine bir ütü yapmamanız gerekir.
Anladım.
Yoksa hepsi gömülür.
Biraz daha yüzeye kaynaşmasını istediğimiz şeylerde bir hafif ütü geçiyoruz üzerinden.
Aynen. Bu şekilde böyle bir yaprak oluşuyor. Tabii kenarlardan da düzeltebilirsiniz üstüne.
Çok güzel.
Hatta şunu da göstereyim. Bunu daha
Tabii.
geniş bir alana çalışma yapabilirsiniz.
Bunu da görüyoruz böylece.
Bu şekilde.
Çok güzel.
Bu da bu şekilde.
Herhangi bir tişörtü bile süsleyebiliriz gayet basitçe.
Aynen. Yani eğer sizi çok kaşındıracağını düşünüyorsanız arkasına inceden bir astar geçebilirsiniz küçük parçalarda.
Tabii. Çok mantıklı.
Bu daha ileri bir teknik. Bu kalıbı ben çizdim. Kestim. Sonra tekrar buraya kumaş kalemiyle uyguladım. Kumaş kalemi de zaten yıkandığı zaman akan bir ürün.
Tamam. Gidecek.
Evet.
Tamam.
Aynı şekilde bu dediğim gibi biraz daha ileri bir teknik. Bunda da yine parça yün alıyoruz. Daha ufak boyutlu yünler almaya başlarsak daha kolay olur. Ben önce taşmamamız lazım.
Taşmamamız lazım şu an.
Aynen. Şu şekilde kıvırarak ortasına oturtuyoruz.
Biraz o yaprağın, taş yaprağının şeklini vermeye çalıştık.
Aynen. Şeklini vermeye çalıştık. Şöyle kabarık bir motif elde etmek için ortadan giriyorum ilk. Bu şekilde devam ediyor. Ama eğer hani daha basit bir model elde etmek istiyorsanız buralardan da batırmaya başlıyorsunuz orta kısımlarından.
O dokuyu, o yoğunluğu nasıl vermek istiyorlarsa kendileri hissediyor yavaş yavaş bunu.
Aynen dokuz. Nasıl vermek istiyorsanız o şekilde. Aynen öyle.
Evet.
Bu şekilde devam ediyor. Zaten bittiği zaman şöyle bitmişi de var.
Çok güzel.
Şu şekilde olacak. En son ütüleme aşaması da var bunun. Ütülediğiniz zaman tamamen düz oluyor. Ama dediğim gibi eğer daha kabarık 3 boyutlu motifler elde etmek istiyorsanız ütülemiyorsunuz. Bu da benim size küçük bir hediyem.
Bu ütülenmiş. Çok teşekkür ederiz.
<laughs> Güle güle kullanın.
Harika bir şey olmuş. Çok çok kıymetli bizim için. Ellerinize sağlık. Çok güzel oldu. Gerçekten yün keçeyle çalışmak zaman içerisinde insanı saran bir şey tahmin ediyorum.
Evet, çok rahatlatıcı bir teknik aynı zamanda. Çok rahatlıyorsunuz yaparken.
Kesinlikle ve çok zarif işler ortaya çıkıyor.
Kesinlikle.
Böylece birkaç tekniği bir arada görmüş olduk. Çok güzel oldu. Ellerinize sağlık. <laughs>
Teşekkürler.